Arkadaşlar, bugün bir arkadaşımın isteğiyle Galatasaray Inter karşılaştırması yapıyoruz. Galatasaray'ımıza başarılar diliyoruz arkadaşlar. Bakalım şimdi. Kaan Ayhan pası Wilfred Zaha. Arkadaşlar bu arada giriş bile yapamadım. Kusuruma bakmayın yani tam giriş bile yapamadım. Çünkü maç başlıyordu. Bu arada arkadaşlar şimdi Wilfred Zaha araya girdi. Zaha'nın pası Demirbay. Şimdi Dries Mertens alamadı arkadaşlarım topu. Hakan Çalhanoğlu. Bu arada arkadaşlar şimdi Kaan Ayhan Mauro Icardi'nin önüne. Icardi mükemmel sıyrıldı. Icardi yere düştü arkadaşlar. Çok net bir pozisyon yakaladı Galatasaray. Icardi aslında düşmeseydi o golü atabilir miydi? Atabilirdi. Yani basit bir goldü aslında ama atamadık. Neyse kornerlerden atmaya çalışacağız artık. Bakalım Galatasaray evinde Inter yenebilecek mi? Bu arada Sacha Boey. Kerem'e geçmedi pas arkadaşlar. Sommer'e döndü arkadaşlar kaleci üzerine. Lautaro Martinez. Arkadaşlar birazcık dikkatli oynamamız lazım burada. Burak Yılmaz, Sacha Boey. Arkadaşlar mecburen artık geriye dönmek zorundayız. Çünkü epey kötü bir şekilde sıkıştırdılar. Kerem Demirbay bu arada pas için Wilfred Zaha. Mauro Icardi. Icardi şimdi Dries Mertens. Vuramadı arkadaşlar topa Dries Mertens. Arkadaşlar bugün de toplamda 2 tane maç yapmayı hedefliyorum. Yani bugün bayağı uzun olmasını istiyorum videonun. Arkadaşlar bu arada hiç abonem yok. Lütfen bana abone kazandırın. Hedefimiz 15 abone olmak, inşallah olurum. Sacha Boey. Şimdi Dries Mertens, Wilfred Zaha'nın önüne. Arkadaşlar şimdi Zaha ile geliyor Galatasaray. Zaha savunmadan ama savunmadan sekme, pardon Mertens'ten sekti arkadaşlar. Arkadaşlar bazen bu oyunlar oynarken niyeyse küfür ediyorum. Çünkü arkadaşlar yani aslında etmek de istemiyorum ama çok net de pozisyonlarımız kaçıyor arkadaşlar. Mauro Icardi! Arkadaşlar yine çok net bir pozisyon yakalıyoruz Mauro Icardi ile. Şu an Inter bir tane pozisyon yakalayamadı. Biz 3 tane pozisyon yakaladık. Hemen bu sahneleri geçiyoruz arkadaşlar. Dakika 32. Şimdi Sommer'in vuruşuyla maç başlıyor.
Şu an arkadaşlar Inter etkili gelmek isteğinde. Sacha Boey araya girdi. Barella dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Abdülkerim. Abdülkerim Bardakçı araya girdi arkadaşlar. Şimdi orada Mauro Icardi aldı topu arkadaşlar. Bastoni önüne geçti. Arkadaşlar Lautaro Martinez. Nelson araya girdi. Gerçekten ama gerçekten Galatasaray bugün etkili oynuyordu. Dries Mertens pası Mauro Icardi. Icardi Mertens'e. Mertens vuramadı arkadaşlar. Ne oluyor? Çok net pozisyonlar kaçıyor arkadaşlar. İnanamıyorum. Dakika 44. Öyle böyle pozisyonlar yakalamadık arkadaşlar. Yani arkadaşlar o kadar net pozisyonlar yakaladık ki ama atamadık hiçbirisinde.
There will be 1 minute added time.
Bu arada Barella ile şimdi Inter etkili geliyor arkadaşlar. Livakovic. Aman arkadaşlar, Fenerbahçe'yi takmışım ya. Muslera işte arkadaşlar. İkinci yarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci yarı başladı. Bu sefer Inter başlıyor arkadaşlar maça. Pavard. Arkadaşlar bu arada bu Şampiyonlar Ligi grubu. Yani kendim yaptım. Normalde olmuyor burada çok. Oo. Arkadaşlar çok kötü yerde kaptırdık topu. İnşallah yemeyiz. Barış Alper Yılmaz girdi araya. Barella. Hakan Çalhanoğlu arkadaşlar, dikkatli oynamamız lazım. Kerem Demirbay. Sacha Boey arkadaşlar. Sacha Boey kaptırdı şimdi topu. Şimdi arkadaşlar kontra atak şansı yakaladık. Dries Mertens. Pası Wilfred Zaha. Zaha. Pası Dries Mertens. Mauro Icardi. Şimdi Icardi'nin pası Kerem'e. Şimdi Kerem Aktürkoğlu. Kerem vuramadı arkadaşlar. Nelson araya girdi. Savunma oyuncusu kontra atak şansına gelmişti. Dries Mertens. Arkadaşlar ne oluyor? Vuramıyoruz hiçbir topa. Barella, Lautaro Martinez, Tuar. Arkadaşlar çok dikkatli oynamamız lazım. Çünkü Inter etkili de oynamaya başladı ikinci yarı. Halil. Barış Alper Yılmaz. Pas Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Top Pavard'da kaldı arkadaşlar. Sacha Boey koşuda. Şimdi Kerem Demirbay. Arkadaşlar çok kötü geliyorlar ya. Yani yemezsek iyidir arkadaşlar. Wilfred Zaha'nın pası şimdi Kerem'e. Arkadaşlar Wilfred Zaha çok kötü bir pas verdi.
Yani böyle giderse onu kadrodan alacağım. Top ağlarda. Yani arkadaşlar çok kötü yerde yakalandık. 72'de Inter gol atıyor Lautaro Martinez'de. Yani orada yapacak hiçbir şey yoktu arkadaşlar, inanın ki. Yani ne kadar sıkıştırmaya çalışsak da yani olmadı. Ve top ağlarımızla buluşturdular. Neyse, moral bozmak yok, daha süremiz var. Yani en az hiç yoksa iki tane pozisyon yakalayabiliriz belki. Bu arada Barış Alper. Şimdi pas Sacha Boey. Şimdi Sacha Boey. Geriye döndü Kerem Demirbay'a. Demirbay. Şimdi Dries Mertens arkadaşlar, ne oluyor bizim bu adamlara? İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil yani arkadaşlar. Kaan Ayhan. Bu arada pas şimdi Wilfred Zaha arkadaşlar. Yani bu pozisyonu attık attık atamadık. Yani iş kötü. Arkadaşlar Dries Mertens. Kaleci Sommer. Orada etkili vuramadı Dries Mertens aslında. Tam abansaydı orada atabilirdi belki. Sanchez, Kerem Demirbay. Wilfred Zaha koşuda. Aldı şimdi Zaha. Zaha aldı arkadaşlar. Şimdi Zaha ile geliyoruz. Wilfred Zaha. Ya arkadaşlar inanılır gibi değil. Çok net bir pozisyonu kaçırdık. Dakika 87. Bir pozisyon şansımız daha var aslında. Aman dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Çok etkili geldiler. Helalsiniz savunma. Arkadaşlar vallahi çok dikkat etmemiz lazım şu an. Barış Alper uzaklaştırdı topu. Şimdi Demirbay, Dries Mertens, Sacha Boey derken arkadaşlar birinci maçı Inter kazandı. Bakalım ikinci maçı kim kazanacak? Bu arada Inter'le yapmayacağız. Şampiyonlar Ligi'nden bir çıkan grubumuzda Lens'le yapacağız. Şimdi arkadaşlar diğerki maçımıza geçiyoruz.
Arkadaşlar bu arada takımları kendimiz seçiyoruz. Onu da söyleyelim. Ya arkadaşlar ben şöyle kendimce oluşturuyorum yani. O Şampiyonlar Ligi'ni. Yani normalde öyle bir grup yok ama ben yani kendim yapmak istedim öyle. Yani Şampiyonlar Ligi grubu diye tanıtmak istedim. Arkadaşlar bu arada Lens etkili oynamaya başladı. Kaan Ayhan'ın pası geçmedi arkadaşlar. Yani kadroya epey iyi oyuncuları aldık. Yani şu an TT bu arada. Arkadaşlar ne oluyor ya? Vallahi çok kötüyüz. Şimdi Frankowski ile etkili geliyorlar. Aman dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Bizim burada Frankowski son anda Demirbay araya giriyor. <coughs> Kerem Demirbay harika bir şekilde araya girdi. Bakalım evimizde Lens'i yenebileceğiz mi arkadaşlar? Zaten Lens'i de yenemezsek yani bizim işimiz zor bayağı. Onu da söyleyelim. Diogo Jota. Dikkat etmemiz lazım. Dışarı çıkarttı vuran oyuncunun adı Vahi'ymiş. Muslera. Şimdi Victor Nelsson'a döndü arkadaşlar. Şimdi Mauro Emanuel Icardi. Muassa. Arkadaşlar vallahi bu Lens etkili oynuyor ya. Vallahi şeyden daha etkili oynuyorlar. Daha yeni kapıştığımız takımın adı neydi arkadaşlar? Unuttum da şu an. Ben de ne çok unutkanmışım. Şimdi bakalım. Arkadaşlar Inter'le kapıştığımızda yemin ediyorum ki Inter bu kadar iyi yapmıyordu oyunu. Oo. Etkili geldiler arkadaşlar. Dikkat etmemiz lazım. Bir orta. Kerem Demirbay uzaklaştırıyor. Sonradan bir vuruş, top dışarıda. <coughs> Arkadaşlar bu arada hastayım. Bir dakikalık durdurmam gerekiyordu. Öksürdüm arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yeniden maça biz başlıyoruz. Dakika 23, şu an net bir pozisyon yakalayamadık Lens'e karşı. Bu arada Hakim Ziyech mükemmel sıyrılmalar kaptırdı ya.
Victor Nelsson, Kaan Ayhan. Şimdi harika bıraktı Tete'ye. Tete. Arkadaşlar böyle pas olmaz ya. Yemin ediyorum ki böyle pas olmaz ya. Ben hep ara paslarıyla oynuyorum da. Bilmiyorum yani ara paslarıyla oynamak da birazcık. Yani artık işin çırpını çıkarıyor tabi. Abdülkerim araya girdi. Faul dedi maçın hakemi. Arkadaşlar bir tane mi net pozisyon yakalayamayız ya şu Lens'e karşı yani. David Jota. David Jota şimdi pasını Mendy'ye. Çok dikkatli olmamız lazım. Kaan Ayhan. Arkadaşlar vallahi böyle paslar olmaz ya. Arkadaşlar adamın verdiği pasa bakın. Yemin ediyorum ki ben yavaş basıyorum ya. Böyle şey olmaz ya vallahi. Oyun benim üzerime oynuyor. Şimdi Sacha Boey. Pası Mauro Icardi. Şimdi Icardi aldı topu. Icardi direkten döndü arkadaşlar. Çok net bir pozisyon yakaladık arkadaşlar. Öyle böyle değil. Arkadaşlar o şut nasıl direkten döndü ya? Aklım hayalim almıyor ya. Vallahi. Şaşırdık yani. O şut nasıl direkten dönüyor ya? TT bu arada şimdi Mauro Icardi. Icardi. Savunma zaten büyük ihtimal. Evet, offside bayrağı da kalkmış zaten. Ki vuramadık da zaten. Aslında bu top Ziyech'e gelmiş de atabilirdi de. Arkadaşlar şimdi Mauro Icardi aldı topu. Icardi vur. Icardi vuramıyor. Ne oluyor? Arkadaşlar vallahi billahi bıktım. Yemin ederim ki bıktım. Topa kay yazıyor ya. Ben ne yapayım topa kayı? Birinci yarı bitti. İkinci yarıda görüşürüz. Vallahi çok... Arkadaşlar Allah aşkına inanabiliyor musunuz o pozisyona ya? Ya ben topa kayı ne yapayım arkadaşlar? Benim hedefim şut çekmek. Durun arkadaşlar, ben şunu şuraya alayım da. Şutu mutu zaten çektirmiyor bu bana. O yüzden oraya alalım en iyisi. Al şimdi onlar tek pozisyonda atmazsalar ben de bir şey bilmiyorum. Yok arkadaşlar ya valla. Biz bu pozisyonlarda kaçırıyorsak yani. Bu arada Lens etkili geldi.
Vallahi ya çok sinirlendim arkadaşlar o pozisyona ya. Kaçırdığımız pozisyon bir de öyle net bir pozisyondu ki yani. O pozisyon kaçması bile çok bir şey. Bu arada dikkat etmemiz lazım. Direkten döndü şut. Şimdi Ziyech, Mauro Icardi. Dikkat etmemiz lazım. Nelson araya girdi savunmadan. Barış Alper Yılmaz. Sacha Boey. Pası Tete. Şimdi Tete. Sıyrılamadı ya. Bu arada Abdülkerim şimdi Tete. Şimdi etkili çıkma şansı yakaladık. Kerem Demirbay, Tete. Ya senin ben ama neyse. Şimdi bir şeyler demek de istemiyorum arkadaşlar. Yani küfür etmek istemiyorum videonun içinde ama çok sinirlendirici bir şey. Vallahi insan sinirlerini bozar ya. Sinirini bozuyor ama bir yandan da zevkli bir oyun arkadaşlar. Ben bu oyunu anlamadım ya. Bu arada topu dışarıdan almışız. Taç atışı kimin bakalım. Aa, hakem taçı bize verdi. Bu arada Lens'te değişiklik oldu arkadaşlar. Hakim Ziyech. Kerem Demirbay şimdi Tete. Allah'ım lütfen Barış pozisyon atalım. Tete Mauro Icardi Samba araya girdi ya. Net bir pozisyonda kaçtı elimizden. Yani ben artık kaçan pozisyona şaşırmıyorum bile arkadaşlar yani. Normal gibi görüyorum artık. Bu arada Frankowski biliyorsunuz ki bir aralar Ankara Gücü'nden gitmişti. Anam dokunsanıza şu topa. Ben bir şey demiyorum yani arkadaşlar. Ben bir şey demiyorum. Dokunmuyor arkadaşlar hiç kimse. Kafayı yiyeceğim artık. Al şimdi elin adamı geldi attı ya. Muslera da almaya çalışmıyor. Nelson önünde topu. Nelson da almıyor. Al şimdi elin adamı geldi attı. Biz şimdi ne yapacağız? 1-0 yenik durumdayız. Rakipler de arkadaşlar öyle kolay rakipler yani. Zor değil yani arkadaşlar rakipler. Öyle zor rakip değil yani bunlar. Allah'ın lensi ya. Onu da yenemiyoruz, onu da. Ziyech araya girdi bu arada. TT al artık ya.
Kaan Ayhan şimdi Ziyech. Mauro Icardi. Icardi. Ya yeter ama. Yemin ederim ki bıktım. Yeter yeter. Kaçırdığımız bu kaçıncı pozisyon ya? Vallahi bıktım arkadaşlar ya. Al şimdi kaçırdık, elin adamı gelir iki de atar vallahi arkadaşlar. Tam olur mis. İnşallah bir tane daha pozisyon yakalarız da orada atarız yani. Hiç olmazsa eşit kalırız Lens'te. Gerçi arkadaşlar 90 artı 3'lerde de nereye gol atıyorsak. Artı alt ananı. Top dışarıda. Zaten maç bitti yani. 1-0 yine burada da kaybediyoruz. Yani inanılır gibi değil ya. Bu arada video 20 dakika oldu tam. Neredeyse. 90 artı 3'ler maç bitti bitiyor. Biz gol arayışındayız. Atamayacağız da büyük ihtimalle. Neyse. Ve maç bitiyor. İki maçta da maalesef ki kaybettik arkadaşlar. Çok sinirlendirici maçlar oldu inanın ki. Yani ben de böyle şeyler istemiyordum. Neyse arkadaşlar, bir dahaki maçlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İstediğiniz takımları yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.